Daha önce yüksekokulu geçmişleri var.
Evet hocam, bizden çok önce evveliyatları var. Evet hocam, biz sadece kendi öğrencimizi düşünmüyoruz. Bu süreçte mağdur olan tüm gastronomi ve mutfak sanatlardaki öğrencilere de fayda sağlamaya başlıyoruz. Aynen hocam, tek oldu. Şu an tek oldu. Biz tarafta. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Alim Yıldız hocamızın desteğiyle e, hamurhanemiz ve eğitim mutfağımız şu an açmak üzereyiz. Bu anlamda altı altılık sistemde çocuklarımızın işbaşı eğitimlerine öncesi ciddi bir hazırlık yapacağı bir mutfaklar. Bu mutfaklarımızda aldıkları eğitimlerle, uygulama eğitimlerle sektörün istediği nitelikteki elemanlara kavuşacaklardır. Fakültemize, üniversitemize, şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Göreve geldiğimizde yüksekokul olan turizm daha sonra fakülteye dönüştü. Fakülteye dönüştükten sonra da e, bir proje vermişlerdi. Bu projeyi gerçekleştirdik. Modern bir mutfağa kavuştuk. Öğrencilerimiz için, burada hocalarımız için önemli bir e, merkez oldu. Ben hayırlı olsun diyorum. İnşallah öğrencilerimiz buradan gereği gibi yarar, yararlanırlar. Malum pandemi döneminde şu anda öğrencilerimiz gelmiyor ama yine bir mut, mutfağı kur, kurar, e, kullanarak videolar yayınlanıyor. Bu da Türkiye'de örnek çalışmalardan birisi. Ben dekanımıza, dekan yardımcılarımıza, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çekimler yapılmakta.
Evet.
Bu çekimlerle montajlanarak YouTube kanalı üzerinden öğrencilerimize nüfuz etmekteyiz. Böylelikle çocuklarımızın akademik başarılarına ve el yeteneklerine katkı sunuyoruz. Sadece üniversitemizin öğrencileri değil, tüm Türkiye'de gastronomi ve mutfak sanatlarında öğrenim gören öğrencilere bu vesileyle Turizm Fakültesi olarak katkı sunuyoruz. Bu da Cumhuriyet Üniversitesi'nin bir farkındalığı olarak kamuoyuna bildirilir. Harika bir mutfak oldu. Bu da V A P birimin projesiyle tamamlanmış bir proje. Bu anlamda da sizlere çok teşekkür ederiz. Güzel bir eser kazandırdık.
Peki şeyleri biz buradan yapıyoruz değil mi?
Evet hocam, tamamen kendi mamullerimiz. Böylelikle pazarladığımız ürünler tamamen bu mutfaklarımızda hazırlanıyor. Ve oradan tadımı yapacak olan müşterilerimize ve halkımıza hizmetimizi buradan yürütmekteyiz.
O bir ara simit poğaça yapıyorduk. Onlar devam ediyor mu?
Simit poğaçayı şu an durdurduk hocam. Kantinlerimizde öğrenci olmayınca.
Ve orası için.
Orası için de talep oluşturamadık henüz ama yapmaya başlayacağız hocam en kısa zamanda onu.
Yani olursa sanıyorum isterler.
Çünkü onun gece mesaisi hazırlanması gerekiyor. Ekranlarda da hocam bizim e, çocuklarımıza hazırladığımız videolarımız var.
Ha.
Eğitim videolarımız. Şu an YouTube'da bunları izleyebiliyorlar gençler.
YouTube'dan izlediniz mi?
Tamamlandığı zaman beş ders yetmiş video olacak hocam. Böylelikle ciddi bir arşiv de aynı zamanda oluşturuyor.